Herkese merhaba. Bugün sizlere sarı kantaronun mucizevi faydalarını sunacağız. İyi seyirler. Sarı kantaron nedir? Neredeyse her coğrafyada yetişebilen sarı çiçekli bir bitkidir. Piyasada yağı, çayı ve kurusu bulunan sarı kantaron eski çağlardan beri mucizevi bir şifa kaynağı olarak görülür. Sarı kantaronun faydaları. Cilde iyi gelir. Kantaron çayının hücre yenileyici özelliği bulunmaktadır. Bu sayede ciltte oluşmuş yara, yanık ya da sivilce izlerinin giderilmesinde büyük fayda sağlar. İltihap gidericidir. Antiseptik özelliği sayesinde mikrop ve bakterilere karşı vücudu korur. Sindirim sistemini rahatlatır. Bağırsak ve mide problemlerinin tedavi sürecinde destekleyicidir. Karın ağrısı ve iştahsızlık gibi sorunların da önüne geçer. Adet sancılarını hafifletir. Kantaron çayını geceleri yatmadan önce içen kadınlar adet dönemlerinde daha sancısız geçirir. Mide sağlığına iyi gelir. Düzenli olarak tüketildiğinde hazmı kolaylaştırır ve mide sorunlarını önler. Ülser, gastrit gibi mide sorunlarına iyi gelir. Kansere karşı savaşır. Kantaron çayı antioksidan, antiinflamatuar ve antiseptik özellikleri sayesinde kansere karşı korur. Kanserli hücrelerin büyüyüp çoğalmasını önler. Solunum sistemini rahatlatır. Grip ve nezle gibi soğuk algınlıklarında boğazı rahatlatır. Balgam söktürücüdür. Aynı zamanda bu hastalıklara yakalanmamak adına günde bir küçük fincanda kantaron çayı içebilirsiniz. Sarı kantaron, egzama, varis gibi cilt hastalıklarında da olumlu etkiler gösterir. Sarı kantaron aynı zamanda bel ve baş ağrısı gibi sıklıkla yaşanan ağrıların da azalmasında önemli bir rol oynar. Son olarak sarı kantaron, güneş yanığı gibi dönemsel cilt lekelerinde olumlu etkiler gösterir. Kantaron çayı nasıl yapılır? Bir bardak kaynamış suya iki çay kaşığı kurutulmuş kantaron bitkisi ekleyin ve on dakika demlenmesini bekleyin. Sıcak ya da soğuk olarak tüketebilirsiniz. Biraz tatlandırmak için limon ya da bal katabilirsiniz.
Kantaron çayı düzenli olarak altı hafta boyunca günde bir bardak tüketilmeli ve ardından iki hafta ara verilmelidir. Sarı kantaronun zararı var mıdır? Hamile, emziren ve hamile kalmaya çalışan kadınlar için kantaron çayı önerilmemektedir. Doktorunuza danışmadan tüketmeyiniz. Kronik bir rahatsızlığınız veya düzenli olarak kullandığınız bir ilaç varsa doktorunuza danışmadan kantaron çayı tüketmeyiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizleri desteklemek için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın.